Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî sahhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu muqrinin ve innâ ilâ rabbinâ.
Ha, ikinci el mi?
Yok, keşif.
Evet ya, Evet,
Ha.
Müşteriler bakıyor.
Ha, şu çizgi.
gerçekten çok iyi çizim ya.
Evet. Ben dedim abi zaten.
Ha. <laughs> Bizi de görecekler mi şeyler?
Zeki Mürenler.
Zeki Müren de bizi görecek mi peki?
Bir tanesinde vida var.
Var mı?
Var.
Vida var.
Ama inmedi şu ana kadar.
Tam iyi girmiş böyle. O yüzden inmiyor. Ben bakacağım şu an. Ben şimdi görmedim. Ben ta o en başta gördüm de söylemedim bilerek.
Ha sen gördün mü benim lastiği? Gerçek mi? Ha sen gördün lastikteki vidayı. Allah Allah.
Arka lastik.
Niye söylemiyorsun? Arka lastiği.
Bilerek söylemedim ki heyecan yaparsın, şeye girersin.
Ha.
Tabii canım ben
İşte bu motorcu ekip olarak Bugüne kadar pek çok yurt dışı gezisi yaptık ve güzel gezilerimiz oldu. İtalya'ya gezisi yaptık. Efendim İran'a gittik. Atilla gitmedi gerçi, gelemedi o İtalya gezisine.
Romanya'da
Romanya'ya gittik, Yunanistan'a gittik vesaire. Yani çok değişik ülkelere dolaştık. Ama gelmek ben yoruyor bizi. Hem sınır geçişleri vesaire. Numan da zaten bir türlü vize alamıyor. O nedenle yurt içinde dolaşalım dedim. Ve şunu gördük ki Atilla'yla da geçen Haziran ayında, Temmuz ayında Sinop gezisi yapmıştık. Ya memleketimiz o kadar güzel ki memleketimizin her bir köşesi, her bir ili, her bir ilçesi ve ayrıca çok zenginlemiş memleket. Yani gidiyor neden itibaren dedim ki ya memleketimiz dolaşalım diye çok da güzel bir şey yapıyoruz Allah'ın izniyle.
Burası Çerkeş, 300 kilometre İstanbul'a.
Hem
Bundan sonra nasipse bir 190 kilometre yaklaşık sonra İskilip. İskilip Ulu Camii'ni, Şeyh Yavsi Camii'ni, Atıf Hoca'yı, Muhammed Atıf bu arada adı.
evet.
Tokat, Sivas ve özellikle Divriği.
Hedefimiz zaten Divriği Ulu Cami.
Sonra evet. Ondan sonra
Evet. Şu an İskilip tarafına doğru sapmış bulunuyoruz ama yolu kaybettim. Aleykümselam. Hacı abi şu an hem kamera kaydı yapıyorum, hem telefondan ses kaydı yapıyorum, hem GPS açık. <laughs> Haydi bakalım. Haydi bismillah. Evet. Yaklaşık 7 günlük bir gezi planladık. İnşallah o gezi kapsamında şimdi Karadeniz yolundan sapmış olduk. İlk durağımız inşallah İskilip olacak. Peki İskilip'te ne işimiz var? İskilip benim daha önce ailecek gidip gördüğüm bir yer. Öncelikle merhum Şehit İskilipli Atıf Hoca bir hiç uğruna asılmış. İskilipli Atıf Hoca'nın mezarı İskilip ilçemizde bulunuyor. Ama ilginçtir, İskilip'te bir de Ulu Cami var aynı zamanda. Ve yine değişik bir cami, Şeyh Yavsi Camii. Bunları göreceğiz. Eğer tadabilirsek belki İskilip dolmasıyla İskilip turşusunda tadına bakabiliriz. Niyetimiz bu. O yüzden yola çıktık bakalım. Sanki önümüzde yağmur var gibi. Ama yollar gerçekten çok güzel. Biraz yükseldiğimiz için olsa gerek hava soğudu, yani şu anda bir üşüme hissediyorum. Yol çok güzel. Bu yoldan ilk defa geçiyoruz. Ben daha önce İskilip'e gitmiştim ama buradan değil, sanki daha ileriden Osmancık'a yakın bir yerlerden çıkmışlar. Manzarayı içinden izlemek daha çok keyif veriyor. Yani çekimlerde gerçekten o şeyi vermiyor. Aynı tabii eyvah şimşek çaktı. Sanki yağmura yakalanıyoruz gibi ve yolda burada arzu etmediğimiz bir yöne doğru ilerliyor. Yağmur mu yağmış yoksa şöyle bir işlem mi yapmışlar anlayamadım. Evet, dikkatli olmamız lazım. Herhalde. Asfalt gibi bir şey. Bu çağın ölüm fermanı, bir elinde şafağın ilk ışıkları.
Aynen yağmur bastırınca böyle bir yere sığındık. Ben sığındım ya arkadaşlar, daha gelmez de.
Gidin gidin. Tamam geliyor. Hadi. Sayın seyirciler, burası neresi hiçbir fikrim yok. Ha, aranızda bilen varsa yok.
Çay alabilir miyiz ya? Hoş bulduk. Hayırlı işler. Böyle güzelim yerde herkes okey mi oynuyor abi ya? Vay anasını be. Bir de İskilipli Atıf Hoca'nın memleketinde.
Abi alırlar burayı elinizden, ben söyleyeyim yani.
İskilip'te.
Camileri boş, kahveleri dolu bırakırsanız buraları elinizden alırlar.
Alsınlar alasın abi. Vallahi.
Ama alsınlar da sen gene burada çay satmaya devam edemezsin o zaman ama.
Neyse bize bir çay
<laughs> Abi İskilip deyince benim aklıma bir, İskilipli Atıf Hoca, iki, rahmetli Metin Balkanlıoğlu, üç, İbrahim Tığlı geliyor.
çay alalım. Bence İskilip'e geldik. Hani belki izleyenler için şöyle bir şey olabilir. Niye bunlar İskilip'e gitti diye.
Evet.
Kısaca bence bahset bu İskilipli Atıf Hoca'dan, İstiklal Mahkemelerinden bahsetmek lazım diye düşünüyorum.
Doğru, İskilip deyince biz İskilipli Atıf Hoca'yı dolayısıyla İskilipli Muhammed Atıf.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Mekan cennet olsun.
Nahak yere idam edilmiş. Esasında çok münevver bir adam. Kitapları var. İstanbul'da
İstanbul'da mı yaşıyormuş İskilipli Atıf Hoca?
yaşıyor. Evet.
Evet.
İstanbul'dayken bu yargılamalı şeyler oluyor. Şimdi ne alakaysa Giresun İstiklal Mahkemesi'ne götürülüyor ve orada yargılanıyor ilk ve orada beraat ediyor.
Evet.
Sonra İstanbul'da tekrar tutuklanıyor. Ankara İstiklal Mahkemesi'ne götürülüyor. Tabii İstanbul'dan Ankara'ya gitmek eskiden şimdiki gibi değil. Önce İnebolu'ya geliyorsun gemiyle. Buradan Ankara'ya çıkıyorsun. Halide Edip Adıvar'ın deyimiyle dünyanın en gereksiz kanunu. Bu kanun çıkarıldıktan sonra ki İskilipli Atıf Hoca'nın yazdığı o Frenk Mukallitliği ve Şapka isimli kitap.
3 sene önce.
Ha?
3 sene önce falan.
Tabii önce üstüne üstlük Maarif Nezaretinden teşekkür alıyor zaten.
Kanundan önce çıkmış.
İzinle yazıyor. Üstüne üstlük bir de takdir alıyor yani bundan dolayı. Sonuçta bir adam vazifesini yapıyor.
Vay be.
Niye şapka ihtisası şapkayla Frenk Mukallitliği ve Şapka diye bir eser yazıyor? Çünkü şapka gavurluğun artık gavur olmuş olmanın bir simgesi olarak görülüyor o zaman. O efsanelerde bahsedildiği gibi işte savunma yazıyormuş da rüyasında peygamberimiz görmüş de vazgeçmiş.
Çok genç değil.
Bu uydurma, öyle bir şey yok. Bayağı savunmasını yapıyor yani İskilipli Atıf Hoca. Yapması da lazımdı zaten.
Herkes bir araya da silahı eline almış, eline alan cepheye koşmuş. Yani burada sen kimin çocuklarını yiyorsun abi? Kendi çocuklarını yiyorsun. Ne uğruna? Bir batılılaşma ve halk ilk defa yani 80'li yıllardan sonra 90'lı yıllardan sonra bu ülkede birey olduğunu, fert hakları, kişilik haklarının var olduğunu hissetmeye başladı.
İhanet. Şimdi evet tabii adam yerine konular. Tabii.
Müderrismiş o orada çok büyük bir medrese var Atilla'cığım. Yani şöyle, yani biz şöyle düşünüyordum ben biraz.
He.
Ya sanki hani ilim vesaire sanki İstanbul'dan ibaret gibi düşünüyordum. Değil yani İstanbul.
وإياك نستعين. هو الله الذي لا إله إلا هو.
Şeye giriyoruz, bir türbe. Allah. Oo, kaç tane? Merhum İskilipli Atıf Hoca'nın mefhum bulunduğu mezarlığa doğru gidiyoruz şu an. Kabirine bir bakalım. Tas bana merhaba dedi, duydum. Duydum yağmurların gövdemden ağdığını. Çok güzel bir mezarlık değil mi ya?
Evet abi.
O da Gül Baba. Hakkında bilgimiz yok.
Hakikaten bu kahredici bir şey Atilla.
Değil mi?
Vallahi bak.
O iade-i itibar hacı abi.
Vay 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 vay.
Rabbim dereceni artırsın, sana rahmet eylesin. Seni de bizi de bağışlasın Muhammed Atıf Hoca. Hak için şehit edildin. Rabbim dereceni âli eylesin. Şehadetini kabul eylesin.
Evet, bu çok güzel olmuş. Bu İstiklal Mahkemesi kararların bir cevabı olmuş Atilla. Çok isabetli bir kabir yapılmış. Allah razı olsun emeği geçenlerden, sebep olanlardan, olanlardan.
Sebep olanlardan.
Gerçekten Cumhuriyet döneminde özellikle İstiklal mahkemelerinde şehit edilmiş ya da haksız yere hüküm giymiş bütün insanlar için bir cevap niteliğinde olmuş. Bunu herkes görmeli, bilmeli aslında.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Evet, İskilip'ten ayrılma zamanımız geldi. İstikametimiz Çorum şehir merkezi.
Kahve geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu
Dünyanın merkezi olduğu konusunda şüphen var mı?
ufak tefek var.
Yok, burası dünyanın merkezi.
Gerçek mi? Saat Kulesi'ne nasıl gidebilirim biliyor musunuz?
<laughs> Ben bilmiyorum da bu arkadaş biliyor, navigatör.
Şehrin girişi ne güzel abi ya.
He?
Ne güzel abi bak şehrin girişi yani bir medeniyet, bir zenginlik, bir şey görüyorsun yani.
Evet.
Fakirlik yoktu abi bu memlekette. Sana söyleyeyim yani. Eskiden böyle değildi bu şehirlerin girişi.
Yok, değildi abi.
Böyle köhne.
Saat Kulesi. Dönüşe mi geçtik? Çorum Saat Kulesi dedim ya. Çorum'u daha şimdi... Çorum Saat Kulesi.
Ben bu tripodu çok beğendim.
Aynısı değil mi? <laughs> Aynısı değil mi?
Hep bundan sonra bunu <laughs> kullanalım. Çay alabilir miyiz? İki tane. Yani ben bu senin bu
Çorum Murad-ı Rabi Ulu Cami burası. Evet, gerçekten değişik bir mimarisi var gibi görünüyor ve harbiden de büyük bir cami. Şöyle yapalım. Bu caminin içine girmeden olmaz. Evet, Çorum Merkez Murad-ı Rabi Ulu Cami.
buradaki camiler genel olarak böyle bir mimari.
Anlaşıldı ki sen bunu böyle kullanıyorsun.
Hilal.
Çok ince bir işçilik yapılmış. Müthiş bir minber. Yakın bir fetih. Ey Muhammed, müminleri müjdele. Acaba bu nedir yapı olarak? Saatle zamanla ilgili bir şey olabilir mi o diyecektim de. Bilemedim.
Alaaddin Keykubat döneminde onun azatlısı kölesi Hayrettin tarafından yaptırıldığı düşünülmektedir diyor abi.
He, onu okula Murad Rabi Cami avlusunda. Evet, kuş çeşmesi. Evet, şu yukarıda sular var. Oradan
Oo bak güzel.
kuşların su içmesi için.
Çok güzel bir şey. Evet. Epey bir iş yaptın yani.
Gel Döbül. Ya bir de şu yöntem var ya.
Ha o da var değil mi? <laughs> Evet. Ya içinde bir insanın medya coşkusu olacak ya. Olmadan olmuyor bu Atilla.
Gel.
Bak bu sende var abi.
Gel müdür şey. Kadraja gir.
Sende var bu coşku. Bu heyecan. Buradan geliyor çok güzel bir leblebi kokusu.
Ah evet.
Bak bir yerde kızartmış yapıyorlar.
Bu leblebi mi bu acaba?
Ha. Nasıl yani?
Ben bu kokuyu seviyorum ama leblebiyi sevmiyorum.
Sen
Yani bizim sanata göre değil ki. Hiçbir sanatta çırak değil. Şöyle baktığınız zaman en az 200'den fazla belgesellerde ben varım. Telefonunuza sorsanız Yaşar Bodur kim diye.
Tamam. Bodur musun? Bu yarışma birinciliği ne demekti? Nasıl bir yarışması oluyor leblebinin?
15 yıl birinciyim efendim. En iyi, en güzel, en iri, en yumuşak leblebi üretebilmek, çıkarabilmek lazım.
Sonuç itibariyle siz burada leblebiyi kavurmaktan başka bunun üretimini de mi yapıyorsunuz?
Her şeysini yapabilirim.
Ha, kendinizin üretimi.
A'dan Z'ye. Ayrıyeten tuğla ustasıyım ben.
ne?
Ne ustası?
Çorum'un en ekonomik kaynağı olan tuğla ustasıyım.
Ne ustası? Tuğla.
Tuğla, tuğla.
Peki bu leblebinin yani
Tuğlacı ha. Buralar.
Bu babamın sanatı.
Buralar.
hepsi bize aynı geliyor. Nedir farkı? Yani iyisi kötüsü ne?
Olur mu ya? Aynı olur mu efendim? Aynı olur mu?
Ha iyisi nasıl, kötüsü nasıl yani? Biz bilmediğimizden.
Bakalım şuradan. Şuradan
Evet.
Yaşar abi ama şimdi gözlüğü
bir bakalım efendim.
Evet.
taktırdın.
Çok yüksek geldi. Etin yüzü yanar da içi çiğdir.
Evet. Evet.
Onu bir kıvamında bir kıvamında pişirir.
Ha onun gibi yani. Evet. Peki şeyi nohutunun kalitesi ayrı.
Tabii nohudun kalitesi.
O da ayrı değil mi?
Tabii o yani sıradan bir nohut leblebi olmaz efendim.
Ha. Ha. Her nohuttan olmaz yani.
Bak ben ne yapıyorum? Burada içini beğenmediklerimi ayıklıyorum.
Ha bunlar böyle. Ha bunlar ayıklanmış evet.
Bunlar hiç kimse böyle yapmaz efendim.
Bak.
Leblebi şampiyonu Yaşar Bodur benim.
Yaşar abi sen aslında ey nesillisin ama haberin yok, ben sana söyleyeyim. Ha? Makinesi buradaymış hacı.
Bunun kitabını da yazan benim. Ben size demin ne dedim? Sıcak leblebi yenmez dedim. Buyurun. Yiyebilir misiniz?
Bir söz evet abi.
Soğuk leblebiye gelin.
Birbirlerine acımakta.
Hmm.
Camlı buzlu yeri bunlar. Sosyolog yazarım ben.
Evet, sen sosyolog yazarsın.
İnsanın mutluluk formülleri teorisini ifade etmeye çalışıyorum.
Çalışıyor. Ha, mutluluk formülleri.
Evet.
Nedir abi mutluluğun
Aha
Özeti ne abi?
formülü?
burada efendim.
Mutluluğun formülü burada.
Baksana efendim.
Ela bi zikrillahi tetmeinnel kulub.
Evet.
Baksana efendim. Yazdığım yazıdan bir örnek. Yani şu küçücük bir örnekle.
Ha. Bunlara yazıyorsunuz. Ne güzel ya.
Defter edin de. Şunun içi benim yazdıklarımla dolu. Evet. Hiç kimse siyasi görüşünü böyle kalem alamaz efendim. Vatan sevgisi kutsal mukaddes bir aşktır.
Evet. Ya mütevazi olmak güzel bir şey abi ya. Bir insan mütevazi değilse sonradan daha da daha da kötüleşiyor yani. Şu bina ne binası?
Bura ilkokuldu, müze oldu abi.
Ha.
Duble mi? Büyük mü?
Fark etmez. Abi çay versene.
Süheyb-i Rumi burada.
Tamam ama hani Hıdırlık Camii'ndeydi ya. O yüzden dedim ben.
Allahu Ekber ya. Süheyb-i Rumi, Hıdırlık Camii, Çorum. Süheyb-i Rumi, Peygamberimizin arkadaşlarından meşhur bir sahabe. Mezarı buradaymış. Şu anda şaşkınlığımı gizleyemiyorum.
Güzel abi. Eskiden böyle yerler bir Konya'da vardı.
Ha.
Şey, vallahi ya bir işte İstanbul'da.
Değil mi? Ama bunda ahşap tonoz yok.
Yok işte. Ama çok güzel bir cami, çok çok tatlı.
Sade bir cami. Çok sade değil mi? Evet. Abi kapılar da çok güzel ya. Sana <laughs> söyleyeyim yani, ben onlar da dikkatimi çekiyor.
Neler?
Kapılar.
Öyle tabii ki abi, ahşap ustalığı var burada.
Selamünaleyküm ya. Darül kubur aleyküm inşallah. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Abi yerinden gidiyoruz. Ha bak, Abdülmetin Balkanlı hocanın
Aa, annesi.
validesiymiş. Ha. Ha, 2023'te vefat etmiş o da.
Evet, Allah rahmet eylesin. Allahu Ekber. Onu burada mı görecektik ya?
Ha.